Mithat Bey,
Arkamızda bir sorun kaldı mı?
mühendisin verebileceği bütün isimleri temizledik. Ölüyü diriltemeyeceklerine göre konuşacak kimse kalmadı.
Çetin,
Gereken uyarıyı yaptım. Sözümüzden çıkmayacak. Ters bir şey yaparsa da hayattan sıkılmışlar, toprağa kavuştururuz.
fevri bir hareket yapmayalım. Haklıydın. Onun şimdi ölmesi ortalığı karıştırır. İplerini sıkı tut. Ensesine çök şimdilik.
Elbette.
Geç otur. Al şu dosyayı. Su ve Kanalizasyon İdaresi ihalesine giren şirketlerin listesi.
Şirketlerin kulaklarını çekmiştik.
Bu şirketler onlar değil. Hepsi yeni kuruldu. Müdürden direkt şirketlerin adına şartnameler geldi. Hepsi paravan.
Müdüre verilen pay fazla değil.
Tek başına almıyor. O da altındakilere dağıtıyor. Ufak tefek yüzdeler için adamın motivasyonunu bozmayalım. Tek keyfi metresiyle birlikte yurt dışına seyahatlere gitmek. Hem Dünya Bankası'ndan Su ve Kanalizasyon İdaresi yatırımları için kredi çektirdi. İşi büyüttü, hakkıdır.
Evet. Bu yatırımların ne kadarını yapacağız?
Bütçenin yüzde onu kadar.
Hiçbirini yani.
Birkaç yer kazdıralım. Biraz süsleyelim ortalığı. Su ve Kanalizasyon İdaresi çalışıyor görünsün. Adamın üstüne fazla gidilmesin.
Elbette.